Ayaz. Ayaz.
Ve onun için çabaladığını ve kendi acılarını içine gömüp sadece çocuğuna adamış, bütün fedakarlığı yapan bir anne. O yüzden aslında bir yerde de, yani zaten konuyu zaten birçok yerde açıkladık. Bir hastalık üzerinden ilerleyen bir süreç bu filmde yer alıyor. Aslında toplumsal bir mesaj da veriyoruz bu filmde. Çünkü toplumumuzda biliyorsunuz birçok şey, yani hastalık veya benzeri sebepler, yani toplum olarak çok yargılanan insanlarımız var ve bunun akabinde çok yargılanan da kişiler var. Ve bu insanlara bilmeden zarar verebileceğimiz noktalar var. Aile hayatına, kendi hayatına, iş hayatına veya ruhsal hayatına. O yüzden de birazcık bu filmde o ön yargıları umarım kıracağımızı düşünüyorum. Çünkü ön yargıyla yaklaşmak, insanları bu kadar çaresizce yargılamak bence doğru değil. Çünkü o insanın ne yaşadığını bilmiyorsunuz o anda, nelerle mücadele ettiğini. Burada da bir annenin çabasını ve bir hastalıkla, aslında toplumun yargıladığı bir hastalıkla verdiği bir mücadeleyi anlatıyor.
Aile ve aile olmakla ilgili bir
Evet. Öyle bir film. Daha fazla çok açıklamak istemiyorum ama
Tabii. Filmi zaten birazdan konuşacağız tekrardan.
ben zaten ilk senaryoyu okuduğumda dedim ki ben bu işte olmalıyım. Ve yani şimdi çocuğum olduktan sonra daha farklı bir empati yapmaya başladım ve bir kız çocuğunun annesini canlandırıyorum burada ve bir kız çocuğum var. Ve gerçekten gözlerimden yaşlar akarak okudum ve her seferinde hala böyle filmi düşündükçe veya sizle paylaştıkça hala tüylerim diken diken oluyor. Çünkü bunu yaşayan çocuk, genç birçok kişi var. Ama ben çok duygulandım ve olmak istedim bu işte ve nitekim de öyle oldu.
Karakteri oynarken zorlandınız mı diyecektim ama zaten cevabını verdiniz. Normal hayatta yapmış.
Saklan oğlum, tatbikat. Deprem oldu.
Evet. Cemaat kaçıyor. Sinme minme yok. Fotoğraf dışarı kaçıyor. Tam tersi. Büyük tatbikat, evet. Evet, bizim bunlar tatbikat.
Ne zaman bakacağız?
Şikayet mi edecek bir şey etmeyince?
Yok abi, biz Allah'a sığınmışız değil mi cemaat? Evet. Deprem meprem neymiş? Ölen ölecek zaten. Bir de zaten hepsi bunlar yaşlı işte, hepsi gidici zaten.
Bunlar zaten hep şey, kemik fabrikasına gidecek.
Bunlar zaten deprem meprem bunları korkutmuyor. Evet.
Gençler giderse çay kime satacaksın? Soruyorum sana.
İşte o da var ya. Evet.
Yunus geliyor. Sen nerelerdesin?
Bizim buradaki tatbikat böyle gelişti yani.
Sen nerelerdesin?
Bir sıkıntı yok yani. Herkes keyfinde.
Yani bir de pek görmüyorum. Yüzüne maşallah iyisin.
Allah Allah. Niye böyle oldu ben de anlamadım gerçekten.
Ciğer yiyor, karaciğer.
Ama dediğim gibi işte bunlar zaten adamlar. Neyse tamam.
Merhabalar.
Öncelikle tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Orta Doğu'da yatırım CEO'luğu yapmaktayız. Yaklaşık olarak 17 ülkede aktif olarak ticaret, sinema, hepsi dahil. Daha yeni geldim ben de, Mehmet için geldim. Fas'taydım. Şimdi sinema sektörüyle ilgili Türkiye'nin gelmiş olduğu noktanın birkaç vurgulanması gereken hususu olduğunu düşünüyorum. Onları özellikle yazdım. Ülkemizde ve dünyada görsel hizmetler alanında sinema gerçekten çok ciddi bütçelere hizmet ediyor. Sinema sektörünün büyüklüğü milyonlarca dolarla ifade edilen bir büyüklüğe ulaşmış. <laughs> Niçin ulaşmış diyorum? Ben kendim aynı zamanda ticaret de yapıyorum. Ama sinema sektöründeki konuşulan rakamlar milyar dolarları bulmuş seviyede şu anda. Türkiye'de her yıl yüzlerce sinema artık ihracat olarak görülüyor ve 140 tane ülkeye ihraç edildiğini ben 3 sene öncesinde öğrendiğimde şaşkınlıkla bu işe girmiştim. Şimdi başta Orta Doğu ve Balkan ülkelerinde bizim Türk sinemasına inanılmaz bir talep var. Bizi çok zevkle ve keyifle izliyorlar ve o bölgelerden hiç alakası olmayan, yani sinema sektörüyle alakası olmayan insanlar benim bu işi yaptığımı duyduğunda gerçekten biz bu işi neresinden tutabiliriz, hani nasıl bir yatırım yapabiliriz diye ciddi rakamlarda yatırımlar yapmak istiyorlar ülkemize, sinema alanından bahsediyorum. Bu yüzden biz de bunu bir kol haline getirdik şirketimizde ve bu alanda hizmet veriyoruz. Ben bir iki rakam size telaffuz etmek istiyorum. Biliyorsunuz Netflix gibi, Google gibi artık dijital ortamlarda, internette bir tıkla sinemanın her anlamda içeriğine girebiliyoruz. Bu sebepten dolayı da iletişim teknolojisinin gelişmesiyle online platformlar Türkiye'de de şu anda aktif hale geldi ve 2026 yılında hedeflenen sadece dijital ortamda 106 milyar dolar bir gelir hedefleniyor ve biz de bu pastadan payımızı almak için aynı zamanda dijital ortamdaki bu sanal platformlarda da aktif halde sahneye çıktık. Türkiye olarak konuşuyorum. Ciddi yatırımlar var. Burada tabii Mehmet Enver de gerçekten birkaç projesi var. Çok hoşumuza gitti. Biz de kendisini destekliyoruz şirketimiz adına. Kendimiz Kendilerine, şirketine, yurt dışında da, Amerika'da, yani Fas'a kadar, Afrika'ya kadar gerçekten Türk filmlerinin bu şekilde izlenmesi beni çok şaşırtmıştı. Bize çok böyle keyifle karşılıyorlar ve çok merakla bizi izliyorlar. Ben Türk olmaktan gurur duyuyorum her şeyden önce ve bu alanı temsil etmekten de çok gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Dijital dünyanın dijital sineması Sinema Vizyon projesi için Sayın Mehmet Enver Sarıkaya'yı sahneye davet ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Şimdi malum bu pandemi sürecinden sonra sinemalarda bir izleyici düşüşü oldu. Bu Kasım ayı itibariyle tekrar yükseliş başladı. Şimdi dijitale ciddi bir dönüş oldu. Bu arada dijital sinema vizyon artık insanlar eve gitmeden, pardon sinemaya gitmeden evde bir bilet alarak istediği filmi izleyebilecek. Vizyondaki filmi. Örnek 20 Şubat'ta Son Dilek vizyonda, sadece sinema vizyonda girip izleyecek. Bugün bir film Türkiye, Orta Doğu belirli ülkeler, bir de Avrupa'nın belirli ülkelerinde vizyona giriyor ama sinema vizyonda vizyona girdi mi tüm dünyada izlenecek. Bugün Türkiye'de bir film bileti 80 TL, Avrupa'da 8 euro 20 euro arası, Orta Doğu'da da 25 dolarla 40 dolar arası. Bu belirli bir stabil fiyata geldiği zaman yapımcıya çok ciddi bir para kazandıracak. Yani ortalama 100 bin, Orta Doğu'nun nüfusu 372 milyon, 100 bin kişi izlese 20 dolardan 2 milyon dolar. Almanya'da, yani Avrupa'da daha doğrusu bir bilet 8 euro ile 19 euro arası, ortalama 15 eurodan izlese 100 bin kişi 1,5 milyon euro arası. Türkiye'de 90 TL, 100 TL'den 100 bin kişi izlese 10 milyon ve çok ciddi bir rakam yani yapımcı için. Şu an sinemada böyle bir para kazanma şansı sıfır. Tüm dünyada vizyona girecek. Bunun yazılım ekibi Kubilay Bey'i sahneye alalım. Tabii bu projelerde 2 yıldır çalışılmış bir proje. Kubilay Bey buyurun.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Ben de afiyet olsun herkese. Sinema İlgili şeyimizi alalım mı? Videomuz Önce fragmanımızı alalım.
Fragmanınız hazır mı? Tamam, biz şöyle kenara açalım.
Biliyorsunuz ki dünya artık dijitalleşti. Film, dizi, sinema, birçok hepsi farklı farklı platformlara yayınlanmaya başlandı. Buna dünya genelinde en fazla bilinirlikler Netflix, Amazon Prime, Disney, Türkiye'de Exxen olmak üzere diziler, filmler, belgeseller hepsi platformlarda tercih edilmeye başlandı. Bunların arasında dünyada en çok bilinen Netflix'in 205 milyona yakın abonesi bulunmakta. En yakın takipçisi Amazon'un 150 milyon abonesi var. 205 milyon arasında Netflix'in yaklaşık 3,5-4 milyona yakın Türkiye aboneleri, kullanıcıları bulunmaktadır. Türkiye pazarı çok gelişmiş durumda. Şu anda yaklaşık pazar piyasası 8-10 milyara yakınken 2030-35 yıllarında bu pazarın 35-40 milyona çıkması bekleniyor. Sinema Vizyonu yakında daha fazla duracaksınız 2023 yılında. Aslında biz rakipten ziyade diğer platformlardan farklı olarak bizi ayıran en fazla, en önemli özellik bütün vizyon filmlerin aynı anda tüm dünyada birçok dil desteğiyle birlikte aynı anda yayınlaması amaçlamaktayız. Platform her cihazda, ortamda diğer platformda olduğu gibi aynı şekilde yayınlanacak. Çok fazla zamanınızı almayayım. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Hocam siz? Sevgili Kudret Sabancı'yı sahneye davet edebilir miyiz?
Hocam hoş geldiniz. Hocam biz projemizi anlattık. Sıra sizin projede.
Şimdi biz Şubat ayında sete çıkmayı hedeflediğimiz bir projemiz var. Birlikte yapacağımız. Yani kod ismini Unutamadık koyduk. Onu değiştirdik tabii. Şu anda senaryosu yazılıyor. Zannedersem 15 Aralık gibi falan senaryo bitmiş olacak. Şubat gibi falan da setine çıkacağız. Tahminen de Mart sonu, Nisan ortası gibi falan da komple bitmiş olur diye tahmin ediyoruz. Şimdi bu.
Biz de heyecanla bekliyoruz o zaman.
Hocam ben bugün Kudret Patron'la konuştum. Yaman sizin son dileğiniz ne? Dedi Kudret Hocam'ın setinde oynamak.
İnşallah bir senaryomuz gelsin.
Peki. Kim istemez?
Sağ olun.
Tamam hocam, hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Kudret Hocam'ın projesine dev bir alkış alalım.
Evet. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Mehmet Bey.
Teşekkür ederim.
Bu gecemizin sonuna geldik. Değerli vaktinizi ayırıp bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Başka bir projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.